Bakın bugün ülkemizde daha önce söylemiş olduğumuz gibi bir sürü tarikat, bir sürü cemaat liderleriyle beraber, efendimiz müntesipleriyle beraber var. Ama onlara bakın, hepsinin onların birleştiren bu batıl idarenin meclisi. Onlar bir camide namaz kılmazlar bir araya gelip. Onlar bir sohbet halakasında bulunup hep beraber sohbet edemezler. Onlar birbirlerini yeri geldi mi bir parçalayacak, affedersiniz, itler gibi davranırlar. Ama onları Kur'an'a söz hakkı tanınmayan, peygambere söz hakkı tanınmayan yer birleştirebiliyor. Aslında bizi birleştirmesi gereken tesbih taneleri misali bir hizaya getirmesi gereken Kur'an değil mi? Bunlar Kur'an üzerinde anlaşamıyorlar. Peygamber üzerinde anlaşamıyorlar. Bunlar dinde anlaşamıyorlar. Ama dinsizlikte, laiklikte anlaşıyorlar. Hepsinin ortak anlayışına göre Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler kafir değildir.